Saliha teyze.
Mihran'ım doğmadan bir gece evvel ustası Setrak bir rüya görmüş. Bunların kaderi bir olacak dedi. Bir kolye taktı sonra Selma'nın boynuna. O boynunda durdukça bunların yolları da bir olacak. Bu çocukları birbirine bağladı kızım. O kolye Mihran'ımı mutsuz etti, mahzun etti, Selma'ya mahkum etti. Emanet bendeydi, bundan böyle sende duracak.
Ne oldu?
Telefonum yok. Ben... Kusura bakmayın geciktim.
Bekle, bekle istersen.
Bu Setrak amcamın son mektubu. Buyur.
Açabilir miyim?
Leylim, burası eminsin değil mi?
Hiç kahırlanma Aliye. Bu kolye sende olduğu müddetçe Mihran'ım da eski Mihran olur.
Leylim?
Ayşim abla.
Ablacığım sen burada ne yapıyorsun?
Ee, Leylim biraz rahatsızlandı da ablasına ulaşamayınca size getirdik. Yakınıymışsınız galiba. İyi günler efendim.